Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Sahipsizler dizisi asla final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi çok duygusal sahnelerle karşımızda oldu. Dizimizde çiftlerimiz ise belli olmaya başladı. Yusuf ve Zeliha ilk çiftimiz olacak. Azize'nin partneri ise Faruk olacak. Yusuf ve Zeliha aşkı çok güzel işlenecek fakat Yusuf'un babası bu aşka engel olacak. Yani bu aşk çok zorlu yollardan geçecek. Faruk konusunda ise ilerleyen bölümlerde ters köşe olacağız. Şok olacağımız gelişmeler yaşanacak. Kardeşler kısa süre içerisinde Yavuz ve adamları tarafından bulunacak. Azize maalesef çok zor duruma düşecek. Fakat Yusuf ve Cevdet kardeşleri onlara vermeyecek. Büyük bir savaş başlayacak. Cevdet'in ne kadar iyi bir adam olduğuna her bölüm şahit olacağız. Cemo ve Melis ise ilerleyen bölümlerde sevgili olacaklar. Fakat bu biraz zaman alacak. Cemo artık giyimini değiştirecek ve çok yakışıklı bir çocuk olacak. Melis'in Cemo'ya bakışları bile değişecek. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak.